Herkese merhaba, tekrar Valorant dereceli videosundayız. Bu sefer Sova oynuyoruz. Ben bu tarafa bir görüş oku alayım
İleriyi tarıyorum.
Yok.
derken zaten gözüktüler.
Şok oku.
Saldım ben şok okunu, kaçtım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Şurası.
Yardım edin buraya. Yardım edin. Vurduk ama hiç hoş olmadı yani.
Drone gönderiliyor.
Dur bakayım, alabilir miyim? Aldım. Çıkalım. Bir, iki. Bombayı düşürdük. Çok güzel.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Son düşman nerede? Arkamızda. Gayet güzel. Hızlı ve güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım, umarım böyle devam eder. Öğrendiğimiz kadarıyla C'ye bir baskın gelmiş. C'de kalabalık olduklarını söylediler. Çok da bir kalabalık gözükmüyor ama.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bir.
Dolduruyorum.
Hadi be, onu da alırdım ben. Onu da alırdım. Neyse, canımız sağ olsun.
Görüş sağlıyorum.
Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bunu da yapabilirim. Bunu da yapabilirim.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Bir düşman kaldı. O da şurada.
Dolduruyorum.
O da düştü. Gayet güzel. E bizim takım harika gidiyor. Bayağı bildiğin Phoenix deniyor şu an.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Öl.
O kadar.
Tutturamayacağım diye çok korktum. Hayır. Sen de bir düş. Aa, Reyna pentasını attı. Helal sana Reyna. Benden çaldın ama helal olsun.
Görüş sağlıyorum.
Arkadaşım anlamadın galiba.
Şok oku.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Anlamadın galiba.
Spike A'da düştü.
Taşındınız. Millet nerede onu da bir merak etmiyor değilim. Dur bakayım. Buradalar arkadaşlar.
Şurası.
Arkadaşlar buradalar. dört. Bu sefer de Sage Ace atıyor. Çok kötü oynuyorum. Çok çok daha kötü oynuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rezalet oynuyorum. Ben bunu nasıl başardım? Gerçekten anlamadım ben bunu nasıl başardım.
Spike ortada düştü.
Hadi bakalım.
C'de düşman görüldü.
Başımıza neler gelecek konusunda pek bir bilgimiz yok ama öğreneceğiz.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Dur. Vuruyordum ben, vuruyordum ben.
Adios.
Onunla vuruyordum.
Dolduruyorum.
Aslında hiç vuramıyordum ama olsun. Şşş. Şöyle koyalım. Kur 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 kur. Çıkmadan.
Spike yerinde.
Abi bu kadar kötü oynanmaz. Bu kadar kötü oynanmaz. Bu kadar kötü oynanmaz.
Bir düşman kaldı.
F P S'im düştü ama yani. Çok kötüydük. Sırf çatışma yaşayabilmek için buradan pikleyeceğim. Çatışma için pikleyeceğim. Başka bir şey için değil. Sen bir düş. Eğimim çok kötüydü. Dur tut tut tut. Ah tutma. Tutma. Bunu beklemiyordum. Bu, bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. on üç bir benim en kısa maçım. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bizim takım sürekli yok ettiği için ve benim tuttuğum yere adam gelmediği için ikinci karşılaşmamızı oynayalım. Ancak denk getiririz zaten süreyi de. Olmazsa zaten parça parça getiririm. O yüzden geçelim sıradaki maça. Bu sefer karşı pikler ve bizim pikler zaten belli. Sanırım flash'a boğulacağız. Kör olacağız. Komple kör olacağız. Ama umarım yine beni taşıyan birisi çıkar. Hadi geçelim. Klasikte tepeden basmak gibi bir saçmalık yapacağım. Umarım ölmeyiz. Bak biri var. bir, iki, üç, dört, beş. Ah, taramayacak. Helal.
Bir düşman kaldı.
Bunu da düşürdüm.
Dolduruyorum.
Kardeşim oynayın kardeşim. Uf. Uf.
Dolduruyorum.
Of.
Ölüm soğuktur dostum.
Ama bu da, bu da off yani. Bu da off'tu. Bunu, bunu hak ettim. Dağılın kardeş. Şu an Guardian'ı çekmek daha mantıklı. Çünkü bunu yapabilmek için istemiştim Guardian'ı.
Temizlendi.
Şöyle bir atsam nereye gider?
Görüş sağlıyorum.
Aa, hiçbir yere gitmedi. Hiçbir yere gitmedi. O çok kötü oldu işte hiçbir yere gitme işi.
B'de düşman var. Burası. Yolda.
Kardeş şunu bir salsak mı?
Şok oku.
Tıp. Arkaya pusuyorsa yarı cana gitmiştir onun. Bakayım asit saymamış. Gitmemiş. Hadi tekrar A'yı zorlayalım. Bu sefer bende bak Guardian da var. Ben çok temiz zorlayacağıma inanıyorum. Ah, onu kaçırmasaydım zorlardım evet. Şunu bir salabilir miyim? Abi kaç, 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 kaç. Ölü arkamdan gelmiş.
Reyna kardeş ne yapıyorsun orada?
Dinlen artık.
Kardeşim burayı kırmışsın işte, gel gir buradan. Hop yavaş kardeşim. Ben çok kötüydüm, o da çok kötüydü. Abi, abi kör oldum. Ah, elimin ayarı yok. Eyvallah canımsın.
Ah.
Ben, ben bu kolsuzlukta ölmeyi hak ettim ama yani. Gerçekten hak ettim.
İleriyi tarıyorum.
Şöyle bir sert iniş yapsın o.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı. Acaba o soba nerede?
Burası. A'da düşman.
Şu an kendimi bir garip hissediyorum. Grafik ayarlarını değiştirdim. Aman aman aman. Hallettim tamam. Çok kötü sektirdim ama hallettim.
Görüş.
Abi herkes bir taraftan çıkıyor. Sen ne yapıyorsun orada reis? Uf, ucu ucuna aldım. A. Kardeşim kör etmek sana yakışıyor mu? Abi başlamasın artık, bir öl. Bir öl artık, şarjör boşalttım. Delmedim orayı.
Çekilin yolumdan.
Abi ben bunu ben bunu hak etmiyorum abi. Ben Vandal'ı hak etmiyorum.
Şok oku.
Sen bir al bunu. Abi yine mi?
Bir düşman kaldı.
Niye ulti sesi gelmedi bana?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ulti sesi almadım bu arada. Kumuyku nedir? Bir tut artık, bir tut artık. Abi adam beni delik deşik etti. Ben kafasına bir türlü tutturamadım. Artık biraz olsun tutsun. Pardon be, biraz olsun tutsun istiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim yerde okum yoktur.
Benim vardır.
İleriyi tarıyorum.
Tekrardan bilgi önemlidir. Bilgi güçtür. Bilgi güzelliktir. Umarım vurulmayız. Bir, iki, üç.
İşi bitti.
Çekil kardeşim. Kardeşim çekil. Kardeşim. Kardeşim. Ben buna yetişir miyim acaba? Sen bir düş. Sen de bir düş.
Bir düşman kaldı.
Hadi be. Olmadı. İki vurdum ama üç gelmedi.
A'da düşman görüldü.
Abi uf. Kaçırmasa var ya. Kaçırmasa yok olacağım. Sen bir sus.
Bir düşman kaldı.
Sen de bir sus. Burada mı? Gerçi bizimki bastı bile. Kardeş.
Spike yerleştirildi.
A- abicim bir şey unuttunuz. Ağzımın içine mi atmaya çalıştın sen onu? Tamam, sıkıntı değil. Dayanırım diyecektim ama ama abi her şeyi attınız ya. Her şeyi attınız ama yardım ettin. Yine bir jet gelecek. Ama jet dışında herkes de gelecek yani. Bir. Kaçtım, hadi görüşürüz. Operatörlü bir jetle versus atmam ben. Ya da atarım. Şşş, sen vur. Sen deneyebilirsin. Ne yapıyorsun lan? Beni korkuttun.
Görüldüler.
Sanırım burayı zorlayacaklar. Oha, çok kötü attım.
Şok.
Kardeş. Ah, tutmayaydın iyiydi. Ne oluyor abi? Mal oldum be. Soluna bak, soluna. Soluna bak artık. Bakacağım yeri şaşırıyorum. Kaç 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 kaç. Kaçma vak. Kaçma vakti.
Uç bakalım.
Hemen kontrol edelim.
Şurası. Şurası. Şurası.
Son on saniye.
<laughs> Ama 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 on üç can, on üç canla yaşıyor yine.
Savunucular kazandı.
Yine de kazandık. Leş oynadık ama iki maçı da kazandık. Biraz şans. Tamam, tamamen şans. Vazgeçtim. Bugünlük bizden bu kadar. İki rekabetçi maç attık. İkisini de kazandık ama çok kötü oynadık. Kötü bir aim ve bolca şansla lig atlamaya devam ediyoruz. Bronzdan direkt olarak Silver'a çıktık ve hala ligimiz kesin olarak belli değil. Buradan inşallah Immortal'a kadar, her ne kadar inanmasam da, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Immortal'da görüşürüz.